Herkese merhaba. Altın, gram altın ve gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Şimdi altında özellikle 1847 dolar görüldü bugün ve oradan itibaren bir satışla karşılaştık. Yani yine hafif bir tepki, yani şöyle bir 3 günlük yükselişin hemen aşağı yönlü satışıyla karşımıza çıktığını görüyoruz. Peki neden bu oluyor derseniz, aslına bakarsanız bazı şeylerin kesişimi, onu gümüş tarafında biraz ayrıntılı anlatacağım. Gümüşte direnç noktasına geldiğimizde altında direnç noktası olmamasına rağmen oradan satışla karşılaştık ve tabii ki önemli olan şu: burada 1830 doların üzerinde günlük kapatması. Yani burada 1-2 gün daha kalırsa yeniden 1895 dolarlara doğru hareketini tamamlayacaktır diye düşünüyorum ve önümüzdeki süreci de böyle geçirecektir. İlginç olan şu, Amerika'da özellikle bu teşvik paketinin bir türlü çıkamaması, daha doğrusu gelişmemesi bile. Yani Biden yönetiminin özellikle burada yaptığı bir durum var. Elinde ya da önünde bir engel olmamasına rağmen sanki Cumhuriyetçilerle illa anlaşması gerekiyormuş gibi anlaşmaya çalışması, yani pakette bir uzlaşı arayışı ilginç gelişmelere sebebiyet veriyor. Yani burada artık bu paketin çıkması ve sonucunda dünyadaki gelişmelerin takip edilmesi gerekirken halen Şubat'ın ortalarına gelmiş olmamıza rağmen bir gelişme olmadığını görüyoruz. Sözle bazı cümleler dönüyor. Yani Biden'ın açıklamaları vardı, mutlaka çıkmalı diye. Yani biz bunu Aralık ayından beri çıkacak diye konuştuğumuz noktanın hala Şubat ayına gelmişiz. Çıkmasını beklediğimiz bir oyalama süreci içerisinden geçiyoruz. Şimdi altında tabii ki gelişmelere bakacağız. 1895 önemli ve 1830 dolar önemli. Eğer 1830 doların üzerinde tutunamazsa yine bir satışla karşılaşacak demektir ama şu an için beklemiyorum. 1830 üzerinde tutunmaya devam edecektir. Çünkü şöyle yükselişler yapıyor. Yani bir 5-6 gün yükseliyor, sonra ardından 7. gün şöyle bir düşüşle karşımıza çıkıyor. Yani şurayla bir benzerlik var. Aynı durum yine benzer olacaktır. 5-6 gün yükselecektir. Sonra sert düşüşle karşımıza çıkacaktır. Sert düşüş dediğim 1830'a geri gelir 1895'ten. O da yaklaşık 60 dolar yapıyor zaten. Geçelim gram tarafına. Gramdaysa yani yukarı yönlü hareketin başladığını gördük. Belli bir miktara kadar da geldi. Hem dolar TL'den kaynaklı, yani şuraya baktığımızda dolardan kaynaklı bir satışla karşılaştık. Hem de rakam olarak 421,5 civarlarından bir satış geldi. Ama normalde burada bir direnci yok, onu söyleyelim. Neden peki buradan geldik? Tabii ki gümüş tarafında direnç noktasına geldik ve ondan kaynaklı bir satış oldu piyasada. Yani zaten kısa pozisyon peşinde koşuyorlar genelde ons tarafında, yani 20 dolarlık bir kısa pozisyon avı peşinde devam ediyorlar. Ondan kaynaklı da gramda tamamlanamadı hareket. Nereye kadar gitmesi gerekir bu hareketin derseniz, bakın burada 429'lara kadar gelmesi gerekir. Hatta 430 diyelim buna. Peki ay itibariyle Gramda maksimumda kaçı görürüz diye düşünürsek ben buradaki rakamı size şu şekilde ifade edeyim. Bakın burada aylıkta görüldüğü gibi 446 artık bizim açımızdan dirençtir. Yani buraya geldiğinde pozisyonlar kapatılabilecek hale gelebilir. Bundan sonra 446'nın üzerine çıkmadıkça yeni bir yükseliş hamlesi bahsetmemiz zor. Bu ne demektir? En iyi halinde hem dolar tarafından bir yükseliş hem ons tarafından bir yükseliş olsa bile biz 446'yı bir süre geçemeyeceğiz demektir. Neden bunu söylüyorum? Bakın şu sarı çizgiyi görüyorsunuz. Sarıyla olan çizginin altında bir işlem görüyoruz. Yani bu aslında riskin içerisindesin demektir. Yani satışla karşılaşma potansiyelin yüksek. Bu bizim tarafımızda daha çok dolar TL'den kaynaklı olacak. Neden dolar TL'den kaynaklı olacak? Zaten dolar bölümünde onu detaylı anlattım. Şimdi yatırım kuruluşları dolarda 6,5'lardan konuşmaya başladılar. Yani bizim açımızdan artık 445'in ilk etapta geçilmesi zor olarak ifade etmeliyiz. Yani 445'i geçmek kısa vadede şu an için zor. Bundan sonra takip edeceğimiz rakam her buraya yaklaştığında satışla karşılaşan bir gram altın bizi karşılayacak diyelim. Yani sonuç itibariyle şu an 417'lerde olduğumuzu düşünürseniz %5 daha çıktığı zaman satışla karşılaşacak bir gram altın olacaktır. Nereye kadar? 3-4 ay böyle gidecektir diye bir tahminim var. Şimdi geçelim buradan gümüşe. Neden gümüşe direnci var da altında yokken dedim. Bakın şu noktaya geldiğinde zaten dünkü videoda da anlattım. Dedim ki tam şurası o noktaya da geldi ve satışla karşılaştı. 27.500-600 civarlarında, biraz da üstünde, hatta 27.700 civarlarında burası direnç. Buranın üzerinde kapatabilirse zaten %10 yukarı gider. Ama her zaman olduğu gibi destekleri çok rahat kırmasına rağmen dirençlerde her seferinde zorlanan bir piyasayla karşı karşıyayız. Burada her dirençte mutlaka bir satışla karşımıza çıkıyorlar. Burada da gümüşten kaynaklı bir onsta satış oldu. Yani 1847 dolardan ons tarafında altında 1830'a kadar geri geldik. Gümüş burayı gördüğü sebebiyle, yani satışın ana sebebi gümüşün dirence gelmesi idi. Geçelim buradan tabii ki gram gümüşe. Gram gümüşte de benzer durumları zaten söylemiştim. Yani 6.40'a yaklaştığında satışla karşılaşırız diye. Bu kendi paritesinden de olabilir, dolardan da kaynaklı olabilir diye. İkisinden birden oldu ve 6.20'lere geldi. Kaçı görmüşüz maksimumda? 6.34'ü görmüşüz. Yani söylediğimiz rakam 6.40'tı. Biraz aşağısından gevşemiş. Yani burada bakacağımız rakam nedir? Oraya her yaklaştığında artık iki taraflı satış riski var demektir. Hem dolar tarafından hem de kendi paritesi tarafından aşağı yönlü hareket riskini barındırıyor. Çok sert bir düşüş yaşar mı? Beklemiyorum gümüş tarafında. Ama dirence yaklaştığında artık buranın üzerinde, yani 6.40'ın üzerinde günlük kapanış yapmadığı sürece aşağı yukarı benzer işlemler olacaktır. 6.40'a her yaklaştığında satışla karşılaşmasını beklemekteyim. Önümüzdeki süreçler boyunca belli bir aşamada artık şöyle bir kapanış yaparsa da tabii ki işin rengi değişir. Yeniden yükselişe geçiyor diyebiliriz o saatten sonra. Aynı saatlerde dolar TL videosu da yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.